Göt şehrine geldik. Göt olmak bir ayrıcalık. 500 metre sonra göte gireceğiz. Görüşmek üzere.
Hadi öptüm. İyi geceler, iyi akşamlar. Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet hadi. Hadi bay bay. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz. İyi günler. Bay bay.
Aşkım Latin dansı kursuna yazılalım beraber. Hayatta yazılmam Latin dansı falan. Hayır. Tamam gel ama otur izle o zaman. <laughs> Evet hayatım çok güzel. Yalnız hocam o bacağı daha ben ellememiştim ha. Açılışı siz yaptınız. Hayırlısı olsun. <laughs> Sağ olun. Hadi sofra hazır hadi. Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika! Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim. Aykut kalk hadi kalk. Ne oluyor anne ya? Günüm var benim bugün. Misafirler gelecek hadi. Üstümü bari giysin.
Tanrım salim yapmış sevdiklerimi, beni bugünümden dünden.
Merhaba.
Merhaba.
Oyunuzu kime verdiniz?
Sana ne benim oyumdan?
Sana ne? Sana ne benim
oyumdan?
Efendim? Cemal abi! Cemal abi! Cemal abi!
Amına koduğumun topu toşu seni.
Aşkım ben şu an ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Salağa yatıyorum.
Ekstra soğan halkası ister misiniz? Tamam tamam. Tuvaletin şifresi. Tuvaletin şifresi fişin altında yazan kodda. Evet. Sipariş vermek isteyen var mı bu taraf? Kaçıyor!
Allah her basit mi yapacağınız aynı şey? Allah Allah. Bu ne abi ya?
Afiyet olsun. Hiç zahmet etme komşum. Tabağı sonra alırım ben.
Dur ne olursun gitme kal, yalan söyledim.
I was trying to think of what I wanted to do today, and I was like, oh, I could go shopping, but I think I'm just gonna go on a car ride.
I only call you when it's half past five, the only time that
Three. LeBron James is company. Dellavedova for James. Wow!
Ya aidatı verirsin. Arabayı değiştirmişsin de dizel mi bu? Kaça aldın? Bütün apartman çöp kokuyor. Eve kim giriyor kim çıkıyor belli değil. Ev sahibinizi ararım. Aidatı 12 taksit yapayım da öyle ödeyeyim bari oğlum, bu ne? Bu kadar bir de öğrenci olacak. Puh. Beyler. Manda yuva yapmış söğütün dalına. Yavrusunu sinek kapmış gördün mü?
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve, peki beyefendisi?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane var, hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi. Vallahi iyiymiş bu. Neyse ya, kasada alarmı söktür. Ne yapayım yani, WhatsApp grubundan cevap yazmıyorlar. Keyfimden beklemiyorum ben de, tamam mı? Ver kartı ver, tamam, ben bunun borcunu kapatacağım, bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm, yeter buraya.
Uslu durun, akşam geleceğim.
Merak etme baba.
Siz dedikoduya katılmıyor musunuz?
Benim vaktim yok sayın beyefendi.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Waking up Grayson.
Var oğlum, adam çok iyi ya.
Görmüyor musun oğlum ya?
E topsuz alanda çok iyi o adam.
Oğlum topsuz alanda ben de iyiyim ha. Ha top yok.
Hello.
Can you hear me?
Ne? O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor. Başka neyin arasında geçecek? Dingil.
Kahvaltı hazır. Bu ne yapıyor la burada?
Şşş, kalk la. Kalk kahvaltı hazırla. Kalk.
Kaç yaşındasın sen?
30 yokum ama 29 yaşında var.
Ya siktir git.
Dino.
Bana. Pipo. Şaka. Tut tut.
Dort dort. Yavrum kaldır kolların. Yavrum kaldır. Yavrum kaldır kol. Arkadaşlar bu bu şekilde değil yalnız. Senkronize olmamız lazım. Lan!
Oğlum boyacılar gelecek, anneni yalnız bırakma.
Tamam baba. Boya yapacaktık ama.
Boya. Abla boya yapacak. Gel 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 gel. Terlikleri. Gel terlikle gel gel gel.
My nigga.
My
Havuz yıpratır, açılışlar yıpratır, fırça maşa yıpratır.
Bayram yıpratır, akrabalar yıpratır, bıçak balta yıpratır. Nedir bu el öpmek, nedir bu çile?
Oğlum tamam, kız fotoğrafları çok iyi, ona bir sözüm yok da inşallah diğerleri gibi çıkmaz yani.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Oğlum sınav çok kolaydı lan.
Kolaydı da arka sayfa biraz zordu.
Arka sayfa mı?
Jinekolog mesleğe bak. Sabah gidiyor, dükkanı açıyor. Oh, yani gelsin. Bak.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Wanna stay alive, better do what you can. So
do it! Just do it!
Damn. Oh my god, I love your shoes. They're so cute.
I'm known for running my mouth. I'm known for running my